Oha, iki tane vurdum adam. Oha. Sen nereye kaçacaksın? Sen nereye kaçacaksın sen? Of. Oğlum dokundum ölüyor. Dokundum ölüyor. Bu nasıl bir çar? Selam arkadaşlar, ben Doğan. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan sizlere Vi oynuyorum. Neden Vi oynuyorum? Şöyle anlatayım. Çünkü çar hasarı çok O P olduğu için çok hoşuma gitti. Tekrardan bir Vi oynamak istedim. Blue'umuzdan başlıyoruz en hızlı şekilde. Tamam lan, geri çıkacağım mı? Miss Fortune. Miss Fortune geri çıkacağım mı kardeşim? Okey. E'mizle başlıyoruz. E'yi açıyoruz burada. Çünkü iki kere vuruyor. İki kere vurduğu için E açıyorum. Bir kere vursaydı Q açardım. Evet, kırmızımızı aldık. Otumuzu içtik. Master'e bir gank gideceğim. Master'ı kaçamaz lan. Gir ona. Gir ona geldim. Gir ona. Gir ona geldim. Gir gir gir. Kaçamaz o beni, gir. Kesti yalan. Aferin lan, kesin. Mid oynarım ama mid oynarım. Bir de gelirim. Bir de çok yanlış yerden girmişiz. Çok <laughs> yanlış yerden girdik. O yüzden şöyle bir dönüyorum. Aa, aa, kill, kill, kill. Kill var, kill var, kill var, kill var, kill var, kill var, kill var. Ay. Kestim onu da öldüm ya. Çok kötü oynadım. Oo, bot lane'e bak lan, canları yok lan. Bot lane'lere koş, bot lane'lere koş. Koş bot lane'e koş. Geliyorum bot lane, geliyorum, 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 geliyorum. Bot lane canı yok, geliyorum. Bot lane canı yok, geliyorum. Beni gördüler mi? Beni gördüler, beni gördüler. Gördüler. Yok. Gördüler ama sıkıntı yok.
Bekle senin a**ına koyacağım senin. Bekle bekle.
Sen öldün. Sen öldün. Hayır. Tamam, onu kestim. Okey okey. Onu kestim. Güzel oldu. Bunu oğlum kill alıp ölüyoruz. Kill alıp ölüyoruz ya. Neyse, toparlayacağım. Arkadaşlar. Toparlayacağız.
Düzeleceğiz inşallah be.
Bir de geliyorum. Bir de geliyorum şimdi. Geliyorum bir de geliyorum geliyorum geliyorum. Hüsnü kullan, tamam geliyorum bir de.
Sakın ona yaklaşma, zurnanı kopartır, hayatın boyunca arkadan çalışırsın.
Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Nereye nereye? Nereye kaçıyorsun? De kaçmaya çalışması yok mu ya? Çıldırırsın. Oo, Diana'cığım geldi diye. Ona oynarım lan, ben oynarım ona. Aa, kandırdım enayi, enayi kandırdım. Aynen öyle bebeğim. Of. Geliyorum oraya, geliyorum oraya, geliyorum oraya. Geliyorum oraya, geliyorum oraya, geliyorum oraya, geliyorum oraya. Geldim, geldim, ölme, geldim. Lan ölme lan. Tamam öldü ama sıkıntı yok. Biz oradan kilimizi aldık.
Tamam seni keseceğim artık, ne yapayım? Seni keseceğim. Öl lan, öl lan, öl lan. Öl. Beyler flash'ı bilerek attım. Niye flash'ı attım? Ee, skill'i geliyordu. Skill'ini atıp beni kesmesin diye. Anladın? O yüzden. Küt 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 küt. <laughs> Çar deli. Vallahi bak bu çar deli beyler. O beni prenses peri sanıyor. Mitolojiden geri kalıyor.
Nerede o arkadaş?
Kaçamayacaksın bu sefer bir yere. He. Ben dedim kaçamayacaksın. Aa, çok kötü oynadık arkadaşlar. Çok kötü oynadık. Kesin onu, kesin onu. Attım, çarpını attım. Öldü bu. Öldü lan bu, öldü. An oh ben öleceğim. Benim neyim öldü lan o? Onu anlamadım. Çarp, çarp attı mı? Çarp erken atmış. Ne öldü acaba? Ha, Ready ölmüş olabilir. Ready ölmüş olabilir. Hemen gank bang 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 yapmamız lazım. Ezra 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 Ezra. Küt küt.
Bu çocuğu bir yerde durmuyorsun ki sen.
Tamam. Ona da ulti attık. Öl lan. Of. Beyler tüm tuşlara bastım. Vallahi tüm tuşlara bastım. O adamı kesebilmek için. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bex dayan, geliyorum öyle Bex.
Bana yumruk atıyor.
Ama kaşınıyorsunuz. Vallahi kaşınıyorsunuz ya. Sen, sen ne yapacaksın sen? O da beni kesti. Keser tabi, adam kasmış çünkü o da ya. Kas, kasmış yani, kastırmış da adam. Baksana on beşe dört oynuyor adam.
A**ına koyayım, bir kral varsa o da benim.
Hop kestim kaçtım, flash'ımı attım. Hayır. Yapma Ezreal, yapma. Yapma. Faker hop Faker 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 Faker. Kestik lan bunu, kes. Vur lan. Tamam yok oldu, yok oldu. <laughs> O neydi lan öyle, iki tane vurdum adamı. Al lan, aldım aldım aldım.
Tamam kestim onu ben. Okey. Okey. Harbi seriye bağlamış yani. Char öyle bir vuruyor ki. Küt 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 küt. Ben base atıp şu Master'ı teklemem lazım. Geldim Master'ı sana. Geldim kardeş gel. Geldim geldim. Ortalığı bir karıştırmışsın sen. He? Küt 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 küt. Hasara bakın beyler. Char beni delirtiyor. O mid'e bir geliyorum ya. O mid coştu ya. O mid'e bir, ben bir geliyorum o mid'e. O mid'e geleyim de ben. O mid'den alabiliriz ki. Ya bir siktir git ya. Bir bırak beni, bir sal ya. Hayır ya. Sonunda kestik Ezreal'i be. Vallahi sonunda kestik Ezreal'i. Baron alırsak oyun alma şansımız biraz daha var. Çok güzel. Baron'u kestik. Bakalım şimdi ne olacak. Geri çıkın. Geri çıkın abi. Geri çıkın. Geri çıkın. Geri çıkın. Geliyoruz. Baron'a da bir şey yapamazsak yani yapacak hiçbir şey yok harbiden. Harbiden yapacak hiçbir şey yok.
Kes bir git ya hadi ya. Sabri! Ölüm senin peşindeyken sen neyin peşindesin aslanım?
Tamam, bir tanesini yolladık aramızdan. Bir tanesini çıkarttık aramızdan. Ezreal'i kesmemiz lazım, Ezreal'i. Kes bunu, kes kes. Ama böyle olmaz ki. Bunlar niye gelmiyor ya?
Evet. Sporcu mu? Nasıl? Ya.
Attım ultiyi, kestim o Ezreal'i. Tamam, bunu da, bunu da, bunu da, bunu da, bunu da. Bunu da. Çok güzel be. Çok güzel be. Bu kadar ya. Ben tek yapmaya çalıştım. Oyunu taşımak arkadaşlar, taşımak yani, başka türlü olmuyor bu takımla. Bu oyunu bir önce taşımak istiyorum. Almanın son ejderi adamlar ejderde. Bir ejder fight'ımız olacak orada. Hızlı bir action, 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 action. Her neyse artık. O ejderi adamlara vermemiz lazım. Ya abi ne salak adamsınız ya. Vallahi çok salak bir takım ya.
Yazacak tarih bizi mi?
Bu ne uyumsuz bir çift seçimi.
Ya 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 ya.
Ben en özel, ben en güzel, ben her şeyin dünya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimden geleni yaptığımı düşünüyorum ben bu oyunda. Ama taşınmıyor yani, adam iki on beş oynuyor, taşınmıyor, yapacak bir şey yok. Like atıp abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. İyi günler.